Obsession'ım. Obsession. Şimdi.
Direkt bize geldi Spirit. Oo.
Şu telefonu şöyle koyalım.
Şey,
Hı.
Şek taraflarındaydı, size doğru geliyor olabilir mi? O haritanın öbür tarafına doğru.
Ben tekim kanka. Ben bu bina var ya. Oradayım. Benim burada. Tekme attı gitti. Canıma. Map'in bu kısmında bir tek ben varım sanırım.
Olabilir.
Bir dakika. Bazen şu saçma sapan bug giriyor da. Yok girmiyormuş, tamam.
Sivri ikinci jeneratörü yapıyoruz.
Ben tekmelediğini bıraktım. Bir tanesini yapıyorum şu an. 150'ye getirdim. Oo, bu adam da burada. Adam için öküzleme hit yemeyeceğim ya. Şöyle biraz etrafta koşalım. Şuradaki cene biraz uğraşalım.
Ah shit. Sloppy Butcher var. Ne haber kanka?
İyidir moruk.
Geri döndü oyuna.
Gel. Geri dönüyor.
Totalde 3 tane jeneratöre dokundum. Hiçbirini yapamadım ama. Beraber olursak bitiririz bu arada.
<clears throat> Gel. Buradaki iki jeneratörü yaptık. Senin nerede o jeneratör? Köşede mi?
Evin orada kanka. O da orada. Gelsene.
İyi oldu.
Sağlı gel. Nereye gidiyorsun? Ha, adama gidiyorsun. İyi.
Ölecek o, ben de gidiyorum. Bak nerede, nasıl biliyorum. Kurtarma.
Kurtarmayacağım tabii ki de oğlum.
Kaç, uzaklaş.
Anlıyorum. Gitti jeneratöre vurdu. Tamam ben içini yapayım bari.
Bu niye tam bir salak ya. Onun yüzünden ben de it yiyeceğim. Nasıl vurabiliyorsun ya?
Adamın oradan mı bekliyor lan bu cidden?
Umurumda değil kanka, niye o kadar. Yaralı haliyle aptal gibi adamı kurtarmaya gidiyor. Öldü. İçemeyiz.
Kanka öldü zaten. Benim burada adam. Ya böyle proxy camp atıyordu adama.
Şu çeni bitirmiş adam ya.
Ben de. Çok kötü fake attım, ağlıyor şu an.
Kanka bu ev taraflarına getirmemeye çalışsana. Buradayım ben.
Yo, güzel loop'tayım şu an.
Tamam.
Ya yapacağım harekete sokayım. Yer diye düşündüm, yemedi. Ay. Ben de hala.
Bitiriyorum bir tane jeneratörü. Rahat ol. Kanka bitirmeyip diğer jeneratöre koşacağım bu arada.
Bitir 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 bitir.
Oğlum dip dibeler buraya gelecek.
Hala ben.
İyi mi adam al. Oo güzel. Nice. Bu yapılan kapıyı açılıyor, açıyorum. Buradaki jenin orada. Ya deminki yapılan jeni.
Kanka aç aç bir tanesini bende. Hala bende.
Sorun olmaz oğlum, 99 diyeceğim.
Oh shit.
Diğer kapıya koşacağım, onda 99 diyeceğim.
Kalmadı elimde bir şey kalmadı.
Kanka assın seni, problem olmaz, ben seni alırım. Onu bacını.
Aç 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 kapıyı aç, geldim.
Diğer taraftayım. Açtın mı? Yürü.
Amına koyayım.
O ben değilim oğlum, yürü sen. Tam burada değil. Sana şöyle bir dokunalım. Oğlum oyun boyunca resmen bir tane hit yedim totalde ya.
Öyle bir koşturdum ki üf. Nasıl bir loop var biliyor musun? Palet loop'u var, bir de T-wall var. Hani şu Z-wall var ya. Palet loop'unda paleti indirmiyorum. Şeyden atlıyorum. Pencereden atlıyorum. Geri loop atıyorum. Sonra tekrar palete geliyorum. Adam vuramıyor. Bir de Iron Will var ya bende. Bir şekilde duyamıyor adam beni.
Özelliğini açmadı değil mi lan hiç senle? Bir kere açtı sanırım.
Yok, full açtı özelliğini.
Full açtı peki.
Aynen. Birinde de yakalayamadı.
Oğlum ben chest açmam gerekiyormuş. Bak ben onu unuttum yine ya. Neyse şimdiki oyun açayım mı adam? Oğlum adamda barbekü varmış lan. What the fuck? Barbeküye rağmen nasıl oluyor da hiç bana gelmedi bu adam? Ben neyse.
Adam 22.222 almış.